Arkadaşlar Ege serverından tekrardan herkese merhaba. Bu sefer e, birinci köy farmı yerine ikinci köyde metin keserek farm yapmayı deneyeceğiz. E, ikinci köy için yine aynı birinci köyde kullandığım karakterin yan karakteri ne otuz level yaptım. otuz level açtırmayacağım bu çarla. otuz levelde ikinci köy farm yapacağız. Bol bol metin taşı keseceğiz. otuz level olduğu için biliyorsunuz enerji taşı parçası yani E T P görevini de aldık. Günlük E T P görevini de yapacağız. Hem de metin keserek B K'ını alacağız. Şöyle itemleri göstereyim. iki K'lı dokuz bambu, on E P absorbeli dokuz gümüş. Diğer çardakini aldık buraya. iki K on E P absorbeli kaplan dört hızlı gayet güzel. on beş rüzgarlı demir kask, dokuz kalkan normal, iki K sekiz bayılmalı altın kolye, küpe yok. Çar otuza daha yeni kastığım için e, yüzük daha burada kalmış, otuz yedi dakikası kalmış. Onda X geldikçe bağışlayacağız artık, yapacak bir şey yok. Yine bir, bir saat kırk sekiz dakikalık bir eldivenimiz var. Metinler patlarken ellerini kullanacağız. Bakalım. Umarım bol bol hava kılıcı, büyük keskinlik gibi B K alırız. Bol kazanç elde ederiz. Herkese iyi seyirler.
dokuz metin kestik. Hala işe yarar bir B K'mız yok gördüğünüz gibi. Bakalım kesmeye devam edeceğiz. Umarım başlangıcı gibi kötü bitirmeyiz. Ben bir iki tane hava kılıcı alacağımıza inanıyorum. Umarım öyle olur.
Arkadaşlar ilk hava kılıcımızı düşürdük. Hayırlı uğurlu olsun. on beşinci metinde düştü. Arkadaşlar hemen arkasından kestiğimiz metinde de bir, iki, on beş, on dokuz. on dokuzuncu metinimizden de hava B K'mız düştü. on dokuz hatta yirmi, yirmi birden düşmüş. Pardon, kusura bakmayın. Hayırlı olsun, önemli değil. on dokuz yirmi bir çok önemli değil. Hava olsun yeter ki. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar biz az önce yirmi birinci metin taşı demiştik ama yanlış olmuş. on beş burada var. on altı, on yedi, yani az önce arka arkaya on beşinci ve on altıncı metinden hava kılıcı düşmüş. on yedi metin taşında da iki hava kılıcı, muhteşem bir oran. Umarım bu şekilde devam ederiz.
Arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. İki tane hava kılıcı, birkaç tane de Derder B K üstü yeterli. İzlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim.